1972 yılındaki ay yolculuğu sırasında Apollo 17 tarafından çekilen ve yeryüzünü bütün olarak gösteren fotoğrafa hangi isim verilmiştir? A. Mavi bilye, B. Beyaz damla, C. Siyah nokta.
Bir fikrim yok bu soruyla alakalı. Ama akıl yürütmeye çalışacağım ve hocamdan yardım isteyeceğim. Ama önce biraz düşüneyim hocam, sonra size soru sorayım, olur mu? <laughs> 1972 ay yolculuğu sırasında beyaz damlayla siyah nokta birbirine benzer iki şık gibi. Yani gerçi dibilye de yuvarlak, nokta da yuvarlak. Üçü de birbirine benziyor. Üçünde de renk var. Neye göre? Yeryüzü diyor, mavi mi düşünmeliyim yeryüzü dediği için? Hani denizlerden dolayı, deniz kısmından dolayı.
Uzaydan çekilmiş dünyanın bir fotoğrafını gözünüzün önüne getirebiliyor musunuz?
<laughs> Şu an <laughs> tamamen aklım karıştı. Beyaz damla, siyah nokta. Hocam ben sizden yardım isteyeyim. Sonra da kalan şıktan bir tanesini ben eleyeyim.
En güzeli. Buyurun hocam.
Aslında siz ne güzel söylediniz değil mi? Bu fotoğraflarda, özellikle uzaydan çekilmiş fotoğraflarda hep biz aynı şeyi görürüz. Çok da şık olur ve dünyayı öyle de seyretmek vardır. Ne yazık ki bizim gibi fakirlere bu nasip olmayacak. Ben B şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Geriye A şıkkı mavi bilye, C şıkkı siyah nokta kaldı.
Yuvarlak olduğu için bilye gibi gözükmeli. Yani ben A mavi bilye demek istiyorum. Umarım gitmem.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Çok teşekkür ederim size. Çok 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 çok.